Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, Nisan ayı bakalım senin için nasıl geliyor? Nisan ayında bir düzen değişikliği var görünüyor hayatında. Özellikle de gün içinde yaptığın işler, programlar değişkenlik gösterebilir. Bu belki bir iş değişimi, belki de aile hayatında alacağın bazı kararların eşiğinde gelecek olan değişimler olabilir. İlk olarak Nisan ayında retrolarımız bitiyor. yedi Nisan'da Merkür, on üç Nisan'da ise Venüs retrosu bitiyor olacak. Bu da özellikle yaşadığın yerde yaşadığın sorunlar varsa, yani ben ailemde sorun yaşıyorum diyorsan, ebeveynleriyle veya, ım, aile bi-, bireyleriyle, işte eşinle veya çocuklarınla problemin varsa bu konularda zaten diyor ki son bir ay içerisinde hani her şey gün yüzüne çıktı. Artık konuşulması gereken şeyler konuşulmuş olmalı diyor retrolar. Ee, geçmişten beri birbirinize karşı hissettikleriniz, söylemek istedikleriniz, içinizde tuttuklarınızı artık konuşma ve ortaya çıkartma zamanı diyor. Aile üyelerinizle aranızdaki buzları eritebilirsiniz. Belki bir taşınma, ev değişikliği planınız var. Yeni bir hayat kurmak istiyorsunuz kendinize. Bir değişiklik istiyorsanız yine Nisan ayında bu değişiklikler artık hayata geçebilir. Ev alma planı olan ve bu planları ertelenmiş olan yay burçları varsa yine bu tarihler, retrolar bittikten sonra belki de araştırmalarınız artık aradığınız evi bulmanızla sonuçlanacak olabilir. Ve on üç Nisan'da çok kuvvetli bir dolunayımız var. Bu da arkadaşlıklar, sosyal çevre, buralarda çok aktif olacağınızı gösteriyor. Ee, bu sadece hani fiziksel olarak gidip bulunacağınız bir yer değil, aynı zamanda belki bir internet ortamında da bulunabilirsiniz. Hatta orada yeni insanlar, yeni gruplar arasında aktif olabilirsiniz sevgili yay burçları. Aynı zamanda sosyal ortamında büyük bir yüzleşme yaşayabilirsin. Arkadaş çevrende arkandan dönen işler varsa on üç Nisan dolunayı sana kim ne iş karıştırıyor, kim dürüst, kim yalancı bunları sana net bir şekilde gösterebilir. Gelecek planları yapabileceğin, ileriye birlikte bakabileceğin, aynı vizyonu paylaştığın insanlarla bir araya gelebilirsin. Ve on yedi Nisan'da Merkür Neptün'le kavuşumda olacak. Bu da özellikle aşk hayatın üzerinde çok etkili olacak ve eğer yalnızsan sevgili Yay burcu on yedi Nisan tarihini bir yere not al, çünkü çok hoşlanacağın birisiyle bu tarihte karşılaşabilirsin. Hiç beklemediğin biriyle hiç beklemediğin bir sosyal ortamda bir araya gelebilirsin. İşte bu o hani bazen ya evet tam böyle hissettiğim gibi birisi bu duyguları sana yaşatabilir. Ve on sekiz Nisan'da Mars dokuzuncu evini etkiliyor olacak. Bu da özellikle yurt dışı temalarını, veya ticari hayatın varsa bu konuları hızlandıracak. Yurt dışı planlarını hızlandırabilirsin. Belki de tatil planlarını artık Nisan ayının ortasından sonra Mars'ın da gelmesiyle birlikte yapabilirsin. Vize, başvuru, akademik hedeflerin varsa hani uzak yerlerle bağlantılı oturma izni, çalışma izni gibi bu süreçlerinde hızlanabilir. Aynı zamanda mahkemeler, davalar, resmi süreçlerle ilgili de yine kararlar, işte adımlar, gelişmeler on sekiz Nisan civarında gelebilir. Ve on dokuz Nisan'da Güneş altıncı evine geçiyor olacak. Bu da iş hayatın ve çalışma düzeninle bağlantılı. Hemen yirmi yedi Nisan'a kadar olan süreçte aslında on dokuz Nisan ve yirmi yedi Nisan arası sevgili yaylar. Bu tarihler çok önemli, not alabilirsiniz. İsterseniz kendinize böyle bir astrolojik takvim de oluşturabilirsiniz. Ben size çünkü tarihlerini veriyorum, etkilerini de söylüyorum. İsterseniz böyle küçük küçük notlar alabilirsiniz, faydalı olur. Ee, şimdi bunun için hatta biz bir ürün açtık. Ee, tamamıyla sizin doğum haritanıza nasıl iz düşüm yapacak, Nisan ayı nasıl etkilerle geliyor, kendinize özel, doğum haritanıza özel bir rapor almak isterseniz aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Şimdi bu on dokuz Nisan ve yirmi yedi Nisan arasındaki dönem çok önemli. yirmi yedi Nisan'da çok kuvvetli bir yeni ay var. Tek karede olacak bu yeni ay. Neyin tek karesinde? Mars ve Plüton karşıtlığının tek karesinde. Bu da bir düzen değişikliğini işaret ediyor yaylar. İş ortamında büyük bir değişiklik olabilir. Bir ayrılık gelebilir. Ya da bir yer değişikliği olabilir. Ya da, e, inandığın şeylerle çalıştığın alan birbiriyle çe-, çelişebilir bu dönemde. Bu da sana içsel bir kriz olarak yansıyabilir. Bazı işler artık seninle uyuşmayabilir ve değiştirmek zorunda hissedebilirsin kendini. Ya da bazı yay burçları da bunu tamamıyla bir fırsat olarak algılayabilir. Yani benim karşıma bir fırsat çıktı, ben bunu değerlendirmek istiyorum iş hayatımda, e, ve bir an önce bir şeyler yapmak, harekete geçmek istiyorum dediğin ama bu fırsatı değerlendirirken de büyük risk alabileceğini söylüyor. Yani Plüton geri dönüşü olmayan şeylerdir. O yüzden iyi düşünülmesi gereken, fırsat değerlendirirken altını doldurmak gereken bir süreç olacak sevgili yaylar. Ve otuz Nisan ayı kapatırken Venüs senin aşk evine geçiyor olacak. Bu da aşk hayatını çok hareketlendirecek. Ee, böyle ayın başlarında önce bir eski konuların toparlanması var. Ayın ortasında net kararlar var ve ayın sonunda özellikle otuz Nisan'la birlikte aşkı bir oyuna dönüştürebilirsin. Hatta böyle, e, karşındaki insanın seninle böyle bir oyun oynamaya çalıştığında, böyle akıl oyunları oynamaya çalışıyor ya da sana senin ilgini çekmeye çalışıyor gibi hissedebilirsin.
Aynı zamanda çekiciliğin çok yüksek olacak ay sonuna doğru. Burada karşında hoşlandığın bir kişi varsa onu mıknatıs gibi çektiğini fark edebilirsin. Hani kimi istiyorsam elde ederim özgüveni yay burçlarına gelebilir. Yani zaten öyle de hani sizin o entelektüel kapasiteniz, o böyle özgürlükçü duruşunuz, hem ateş elementiniz hem de böyle çekiciliğiniz olduğu için e, Jüpiter'den dolayı, o yüzden zaten öylesiniz de hani böyle bir ekstra çekicilik gelebilir Nisan sonuna doğru diyelim. Şimdi e, ruh halinize bakacak olursam daha çok kişisel hedeflerinizi sınadığınız bir süreç, gözden geçirdiğiniz bir süreç e, ve hani uğruna çalıştığınız, e, emek verdiğiniz şeyleri sorguladığınız, belki de değiştireceğiniz bir süreç yaylar. E, Nisan ayı pek çok şey değiştirebilir. Zaten bir tutulma enerjisiyle başlayacak ve çok keskin bir yeni ayla Nisan ayı e, noktalanacak. O yüzden bir şeyi değiştiriyorsak eğer hayatımızda büyük bir düzen değişikliğine gidiyorsak, evet vakti geldiği için bu belki olacak ama çok iyi düşünmek, risk alırken her zaman olasılıkları göz önünde bulundurmakta faydalı olacak. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumlardır. Eğer ki kendi bireysel doğum haritalarınıza nasıl iz düşüm yapıyor, sizi neler bekliyor, tarihlerle, olaylarla özel rapor almak isterseniz, çünkü biliyorsunuz astroloji aslında bireysel, bizler her ne kadar burç burç anlatıyor olsak da ancak genel yorumlardan bahsedebiliyoruz. Oysa hepimizin doğum haritaları parmak izimiz gibi birbirimizden farklı. Ve e, asıl hani detaylara inebildiğimiz zaman sizin doğum haritalarınızla çalıştığımız zaman oluyor sevgili yaylar. Bakabilirsiniz, aşağıda YouTube mağazamızda ürünümüz aktif. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek